Arkadaşlar geçen yine bu kuş gelmişti. Yakalayamadım ben. Ayağında iplik var. Bunun iplikler bayağı ürkek. Sarınca ayağı kopuyor.
Yemi at ki yiyor.
Ama tabii biz ona iyilik yapacağımızın farkında olmadığı için kaçıyor. Amcaoğlunun da beli tutuyor ama bakalım. Beli tutulmadan yakalayabilecek mi? Söyledim amcaoğlu dedim. Geçen sefer tektim. Bizim kuşu yakaladım bunu yakalayacağım diye. Muhtemelen aynı kuştu çünkü aynı ayak. Kuş kuşa benziyor yabani ama. Adamın karnı doydu Serhat. Bırak şimdi okey oynamayı ya.
Ali olsa yakalar o. Sağlam yakalar ama. At biraz daha at ya.
Dur yem bitti. <laughs> Yem bitti, yem bitti.
Toplu at.
Topla atıyorum kuş kaçıyor bu sefer.
Toplu dağıtmadan at ki kuşu alabileyim.
Dur o zaman. Şöyle bırakayım aga.
O daha geriye gelecek de biz kuş yakalayacak.
Gitti mi?
Yukarı git.
Ne yapalım? Çok ürkek ya. Diğerleri bu kadar ürkek değil. Bu arada kuşları doyuracağız. Kaçak gelince işimize yaramayacak. Aha bir tane siyah beyaz kuş gitti Serhat. Burada düşecek kuş var mı?
Yok yok.
Valla oradan dolanıp gelebilir her an. Ha oradan geçti. Of yıldırım gibi gidiyor lan. Arkadaşlar hiç yüzümüze bakmıyor valla. Kelebek miydi ne o? Alaca bir şey.
Bizimki kuşlar olmasın.
Bizim öyle yok lan. Şey ya böyle şey yok yok çapar değil.
Siyah beyaz çaparlanıyor.
Şu gönen kelebeği var ya o tarzda.
He.
De çok şeyden geçti.
Geçen çapar kaçırmıştık bir tane.
Dolanıyor herhalde.
O arkadaşlara gitmişti Osmangil aldık. Hafta içi gene kuş kaybolmuş.
Allah Allah. Orayı sevip geri mi gitti oraya?
Ha, yavru ha. Ha, şey Hakanlar gelmiş ya dedim kuşu kaçırdım gördüm.
Ha, biz takıldık beş tane kuş kaçırdılar diye.
Ha ona işte o arkadaştaydı bir tanesi yakalamıştı onlar. Kuşu geri aldık. Kümesteydi hafta içi Ali açıyor. Ulan diyor o kuş gene kaçmış diyor haberim yok.
Kuşun gidesi varmış.
Kısmetten çıktı ya bir kere. Şimdi sen öyle deyince diyorum ki acaba o kuş manyak. Ah esere girmiş gene. Ya çok yavru aldık, çok yavru aldık dedik. Kuşların hepsi esere girdi ya.
Ke- kendi nazarınız değdi.
Yabani de gitti. Kaçak da
Gelen diyordu çok yavru almışsınız çok.
dolanıyor. Bir maşallah demiyorlar ki zaten.
Ya dedi şey yaptığımızdan ben zaten yavrular kaçıyor, eser oluyor. Kaçıyor. Dördüncü kuş esere girer mi?
O kem gözlü kim ya? İzlemesin bizi o kem gözlü. Evet, kaçak peşinde. Kaçak gözlemcisi. <laughs> Hazır tim. Serhat bekliyor kaçakları. Havada yakalayacak bu sefer.
Aha yakaladım.
Aha, dünyanın en büyük kaçağını yakaladı.
Abisine kaçak, kaçak yakaladım.
Arkadaşlar, action olacak mı? Olursa zaten devamında izleyeceğiz. Bizden ayrılmayın. Videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarımız az, like'larımız az. Olmuyor böyle kardeş. Arkadaşlar bilmiyorum, videoda fark ettiniz mi? Orada bir e, alt tünekte sağda bir yavru, beyaz yavru vardı. Büyük kuşlar mahvetmişler hayvanı ya. Şey, kanadını resmen delmişler yani bir taraftan. Ali çalışıyor şu an zaten hala işte. Kümesi açmamıştı. Büyük ihtimalle Ali'nin de haberi yok. Kuşlar dövmüş o diğer kuşlar. Tüh. Ben ayıracağım sonra onu. Kötü oldum ya. Ben onu zorlamayayım, o tipmiş ya. Ben de zannettim başka bir kuş var. Evet, bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kaçak indi. Ben videoyu kapatmıştım. Bu siyah beyaz uçuyor demiştim. Muhtemelen o şu. Şimdi işin kötü tarafı benim kümes kapalı. Demin yemez ilk attığım yemlere daldı ama ben kamerayı açtım. Şimdi kümesi, onu ürkütmeden kümesi açmam lazım. Hadi, hadi. Hadi girin dostlar. Şu kapı. Oo, güzel, güzel, hevesli. Oo, hevesli. İşte dur, çıkma.
Evet. Bizim alan yabancı kuş görünüyor. Nasıl sulanıyor? Evet, zevkine varayım arkadaşlar. Kolay bir... Oh, kafayı vurdum. Kolay bir kaçak oldu. Kuş dişi diye mi sulanıyor bunlar? Baya bir hızlı gittin sen. Hangi ara geldin? He? Evet arkadaşlar, kuşu dışarı çıkardım. Sanırım kelebek. Dişi herhalde. Kursakta buran, buradan yediği yemler var. Yemleri eritmedi. Güzel geldi. Markaya bakıyoruz. Marka yok. Yeni açılmış. Sabırsız bir arkadaşımızın zannedersem kuşu. Kimse sahip çıkmasın. Evet arkadaşlar, bu kuşa kimse sahip çıkmasın. Bakıyoruz. Kalite. A kalite. Kaç para eder sizce arkadaşlar bu ve nerenin kuşu? Şöyle yakından göstereyim. Evet. Kaç para eder arkadaşlar? İşi ticarete dökelim artık. Ve nerenin kuşu? Hakan'da buna benzer kuşlar var zannedersem. Bizde böyle Hakan çok karışık besliyor. Neyse. Bandımız vardı şurada. Hayırlı uğurlu olsun. Serhat gitti, ben kuşu yakaladım. Hem de bir başıma. Evet, kameramızı düzeltelim. Bizimkiler de mineral taşıyor. Evet arkadaşlar, ne diyelim o zaman? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer action olursa devam edeceğim. Bu aralar fazla video çekemiyorum zaten. Olduğu kadar çekip sizlerle paylaşacağım. Destek veren arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.